O kadar inandırıcı değilsiniz ki. Şimdi izin verirseniz benim yapacak bir sürü işim var. Kimse bana inanmıyor.
İpek, bu elbise çok güzel oldu.
Evet ya, çok güzel oldu Tuval Hanım. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ee, gerçi ne zaman bir düğüne ya da aşka bulaşsam finalde hep hüsran oluyor. Bakınız Hayat Murat. Aa, ne oldu tatlım?
Hayat Murat bir şey mi yaptı?
Yok ya, Derya Hanım.
Ha. Desenize Derya Hanım yine iş başında.
Boş verin onu be şimdi. Bugün İpek'le Kerem'in günü. Kızım çok güzel olmuşsun ya. Ya.
Benim olamayan bütün mutluluklar senin olsun.
Ya Hayat.
Ah, patron da geldi.
Tuval benim elbisem nerede?
Ee, onu arkaya koydum tatlım.
İpek'im. Aşkım çok güzel olmuşsun.
E sen de hazır olmamışsın bıyıklı.
Akşam da konuşmadın benimle. Ne istiyorsun? Yalvarayım mı? Diz mi çökeyim? Ne istiyorsun söyle, onu yapacağım.
Anla artık, bitti. Bu masal sona erdi.
Herkes nişana gitti.
Ben de yemeğini buraya getirdim.
Niye sen getirdin? Hizmetçi yok mu?
İzinli. Yani baş başayız. Yani bir şeyleri konuşmak için güzel bir zaman.
Çık dışarı. Benim seninle konuşacak hiçbir şeyim yok.
Var. Hakkımı, benden çaldıklarınızı geri istiyorum.
Ya sana kaç defa söyleyeceğim. Hiçbir şey bilmiyorum, hiçbir şey hatırlamıyorum.
Tamam. Ben de o zaman gidip oğlunuzla konuşurum. İzmit'te okuyordu değil mi? Bir keresinde sizin için ona kargo yollamıştım. Oradan hatırlıyorum. Blöfe devam mı? Peki. Siz bilirsiniz.
Bu kızdan kurtulmam lazım.
Çağla, hiç mi olmuyor ya?
Bayağı bir bahane bul, kaç sen. Yüzük takılırken falan gelirsin.
Yuh, o kadar mı?
Bayağı kötü.
Ben var ya bittim. Ben madara oldum ya, bittim.
Ne?
Tuval. Allah bak suratını asma, gerçekten kalbimi kırıyorsun.
Murat'ın kafanı kırmasından daha iyi. Adam geriliyor işte, anlasana.
O benim sorunum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bro, her şey yolunda mı?
Benim kabiliyetim yok. Ben yapamıyorum ya, bittim. Emre Bey.
Emre Bey değil, no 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 Emre de. E, tamam panikleme o zaman beraber yapacağız. Gel şöyle. Gel. Böyle.
Hala direniyor musun?
Bak, sana kaç defa söyledim. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Anlamıyor musun? Şu kafan almıyor mu?
Tamam. Ben sana bir şans verdim. Sen bunu değerlendiremedin.
Rahat bırak beni.
O zaman ben de Murat Bey'le konuşurum. Ha, bir dakika, hatta belki o da benimle İzmit'e gelir. Hem kardeşiyle tanışmış olur. Hem Alican'a da bir sorarız. Annenle hiç konuştun mu? Hastalığından haberin var mı diye.
Sen bir yılansın.
İşte şimdi aynı dili konuşmaya başladık. Yalnız bu hafıza kaybı olayı çok güzelmiş. Ben çok beğendim. Murat'a kendini affettireceksin. Ondan sonra istediğin kadar parayı toplayacaksın. O da iyi adam tabii, verecek. Akıllısın. Ama her zaman senden daha akıllısı vardır.
Sen misin o?
Bir tanesi benim diyelim. Nasıl anlamadım. Sen şimdi eve gelip annene hemşirelik mi yapmamı istiyorsun?
Evet.
İyi ama neden?
Çünkü bir kez daha kandırılmak istemiyorum. Ona güvenmiyorum.
Haksız sayılmazsın.
Bakalım seni karşısında gördüğünde ne yapacak? Hep birlikte göreceğiz. Hafızası gerçekten yerinde mi değil mi anlayacağız.
Adam annesini tanıyor tabii.